Aha, alo abi, kusura bakma telefonda açamadım da. Şimdi şöyle bir durum oldu. Biliyorsun 29 Ekim postu çalışıyoruz büyük bir marka için. Dediler ki Atatürk fotoğrafları için biz size görseller gönderdik. O görselleri dediler bulamazsınız eğer Shutter'da. E, Milli Savunma Bakanlığı'nın görsellerinden kullanabilirsiniz. Ancak arayıp izin almanız lazım dediler. Sağ olsun metin yazarı arkadaş. <laughs> Ağlıyorum, kusura bakma, çünkü şöyle bir durum oldu abi. Ben abi onu yanlış anlayıp TSK'yı aradım. Benim TC kimliğimi sordu. <laughs> Abi öyle sorunca tabii bir asker kaçağı oldum ortaya çıktı. Şimdi inzibattan geldiler. 12 ay askerlik yapacağım abi. Götürüyorlar. Yani bak mesaj da geldi. Post çok güzel oldu. Marka çok beğendi. Helal olsun dedi. Metin yazarınız metinleri çok güzel yazmış dedi.